Öncelikle kameraya doğru isminizi ve soy isminizi ikinizin de alabilir miyiz?
Tabii, Lexa Cortez ben.
Emi Black.
Ee, yanımda Red Tavern işletmesinin yeni açılacak olan işletmenin sahibi iki güzel hanımefendi var. Öncelikle size birkaç sorumuz olacaktı. Biliyorsunuz ki son dönemlerde çok fazla yemek...
Ekonomi çok iyi.
<laughs> Biliyorsunuz ki son dönemlerde yiyecek içecek fiyatları birazcık pahalandı. Ee, bir işletme sahibi olarak yemek fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce fiyatlar ideal mi?
Ee, yani biraz fazla olduğunu bize söyleyebiliriz. Özellikle işletme işletirken bu biraz daha zor oluyor tabii. Müşterilerin ilgisini çekmek için fiyattan düşmek zorunda kalıyoruz.
Peki bu sizinle alakalı bir şey mi yoksa size bunu temin eden lojistik firmalarıyla alakalı bir şey mi? Yani toptancıdan daha mı fazlayı alıyorsunuz? Toptancı fiyatlarının pahalı olduğunu düşünüyor musunuz yani?
Ya aslında toptancının da bir suçu yok çünkü onları da tedarik eden bir e, şirket var. Bence o tamamen tedarikçilerin suçu diye düşünüyorum.
Ama genel bir pahalılık olduğunu onaylıyorsunuz değil mi siz de bir işletmeci olarak?
Kesinlikle, kesinlikle onaylıyorum. Toptancı ama e, aldığı fiyatın çok fazla üstüne vermiyor. Yani hatta Lisa var. Çok iyi de anlaşıyoruz ve gayet güzel indirimler de yapıyor.
Hı hı.
Onunla bir problemimiz yok ama ona tedarik eden şirketle alakalı bir sorun olduğunu söyleyebiliriz.
Ya tabii tabii sigara ayıp olur mu bir sigara yaksam? Hanımefendi dumandan rahatsız oluyorsanız isterseniz sağ tarafa geçin.
Yok yok, hiç hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Ben de kullanıyorum.
Tamam.
Dumandan hiç rahatsız olmam.
Sarı soru sarı ne koyayım? Sarı memur yakaladı ya beni. Ya şu arkadaki veletleri alın bak hareket çekiyor. Am koyarım parçalarım seni bak.
Los Santos Pillbox Medical Center'ın en yetkili doktorları var. Ee, kendileri hem en başarılı, hem sektörde en tanınan, hem de hastanenin en yetkin doktorlarından. Öncelikle isimlerinizi alabilir miyiz lütfen?
Saygısızlık olmasın, Clark hocamdan başlayalım.
Cevap versenize.
Ha, benden mi başlayayım? Öncelikle kulakların çok yakışmış Yasmin.
Çok teşekkür ederim.
Clark Copperfield ben.
Ciddi yaklaşım.
Evet.
Evet, Clark Copperfield. Ee, hastanede ve direkt Santos'ta zaten ismini çok duyduğumuz ünlü doktorlardan birisi kendisi. Ee, Clark Bey, size birkaç sorumuz olacaktı.
Buyurun.
Şimdi biliyorsunuz ki Santos'ta e, çok fazla işletme açıldı son dönemlerde.
Hı hı.
E, çok fazla yiyecek içecek sektöründe çalışan insanlar var. Peki siz bu işletmelerden en çok hangisini tercih ediyorsunuz? En çok nereden yemek alıyorsunuz?
Genelde tatlıcıyım.
Evet.
Tatlı şeyler.
Tatlıcısınız. Peki hangi restoranı tercih ediyorsunuz?
Hı hı.
Özel bir seçiminiz var mı bunun için?
Şu anlık yok. Daha favorim olmadı.
Şu anlık. Peki Clark Bey, şimdi siz doktorsunuz ve maaşlarınız çok fazla tabii ama e, genel olarak Santos'ta insanların yiyecek içecek fiyatlarından e, yakındığını duyuyoruz. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce yiyecek içecek şikayetçisiniz.
Ben de şu, çok şikayetçiyim. Evet. Çok pahalı. Hastaneye e, yemek fişi aldırtacaktım. Fiyatları çok uçuk.
Yiyecek içecek fiyatlarının çok fazla olduğunu düşünüyorsunuz, onaylıyorsunuz.
Evet. Evet. Evet öyle.
Peki, peki sizce bu genel olarak e, işletmelerden kaynaklı bir şey mi yoksa Nasıl soru oldu ya? Niye bu kadar? Peki ya sizce yemek fiyatlarının genel olarak artması işletmelerin suçu mu yoksa toptancılardan kaynaklanan bir şey mi Clark Bey?
Bence ikisinin de suçu. İşletmeler çok pahalıya, çok fazla kâr etmek için pahalıya satıyor. Ee, arada taşıyan şirketler de kendi kârlarını çok yüksek tutuyor diye düşünüyorum. Bir sushi üç yüz dolar olur mu?
Çok mantıklı konuştun.
üç yüz elli, üç yüz elli hocam.
üç yüz elli mi oldu? üç yüz elli olmuş.
California Roll üç yüz elli dolar. üç yüz elli hocam.
Ne bu zam zam yeter. Arabaya ayrı zam, eve ayrı zam, yat alsak zam, uçak alsak zam. Ne yiyecek bu millet? Ben ne alayım doktorlarıma? Bak Fırat, Fırat her gün geliyor bana şey yazıyor. Açım açım diye on dört tane mesaj atmış bugün. Ben bu adama pizza alamayacaksam niye para kazanıyorum? beş kişinin bir haftalık yemeği yirmi bin olur mu? otuz bin olur mu? beş kişinin ye-
Olamaz, olamaz.
Hastaneyi Fırat Bey yiyor herhalde.
Çok tepkiliyim.
Ne kadar çok?
Çok.
Evet arkadaşlar merhaba. Bugün yanımızda işletme sahiplerinden biri e, Emir Bey var. Emir Bey, kendinizi tanıtın lütfen.
Merhabalar, ben Emir Bulut.
Kendisi Burger Shot'ın işletme sahiplerinden. Kendisiyle ufak bir röportaj yapacağız. Size birkaç sorumuz olacaktı Emir Bey.
Tabii.
Biliyorsunuz ki Santos'ta son dönemlerde çok fazla işletme açıldı. Yiyecek sektöründeki rekabet sayısı gitgide artıyor ve insanlar son dönemlerde fiyatlardan birazcık şikayetçi. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Sizce yiyecek içecek fiyatları fazla mı Santos'ta?
Evet, Santos'ta lojistik firmalarından e, burada tekel olarak yapmaya çalıştıklarından sonra tüm fiyatlar artmaya başladı. Bizler de yemek işletmeleri olarak buna son verilmesini istiyoruz. Lojistik firmalarından şikayetçiyiz. Onlardan dolayı biz de fiyatı arttırmak zorunda kalıyoruz.
Yani genel olarak fiyatların artma sebebi lojistik firmalarının size malları çok pahalıya getirmesi, doğru mu?
Evet, bizim aldığımız malzemeler pahalı olduğu için biz de fiyatları yükseltmek durumunda kalıyoruz. O yüzden e, halkımız da şikayetçi, biz de şikayetçiyiz.
Peki sizce lojistik firmalarında fiyatların artmasının sebebi ne? Ee, yani son dönemlerdeki vergilerden kaynaklı mı bir durum yoksa genel bir e, fiyat artımı mı söz konusu?
Bizce e, vergi değil, denetim olmadığı için bunların denetilmesini, denetim yapılmasını istiyoruz.
Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Bugün yanımızda toptancılardan birisi Maria Hanım var. Maria Hanım, kendinizi tanıtır mısınız lütfen?
Привет, ben Maria Mikhailova. Rusya'dan, Sankt Petersburg şehrinden buraya taşındım. Kısa sürede işleri büyüttüm. Daha çok yeni bir sürede sözleşme imzaladım ve lojistik şirketi sahibi oldum. Daha yirmi beşindeyim ve inanın başarabilirsiniz. Gerçekten başarabilirsiniz. İsteyince başarıyorsunuz.
Peki Maria Hanım, eee, Santos'ta genel olarak son dönemlerde insanlar yiyecek içecek fiyatlarından fazlasıyla şikayetçi ve işletmelerin çoğusu bunun lojistik firmalarından kaynaklı olduğunu düşünüyor.
Evet.
Peki siz bu konu hakkında ne söyleyeceksiniz?
Haklılar, çünkü ben daha yeni geçtim işin başına. Ben yokken pahalı olabilirdi. Ancak ben fiyatları minimal düzeyde tutacağım ve E, tüm işletme sahipleri hem kazanacak hem de ben kazanacağım. Hem de şehrimizdeki insanlar artık aç kalmayacak. İnsanlar aç kalıyordu, alamıyordu hiçbir şey. Artık ben varım, korkmayın.
Teşekkür ederiz Maria Hanım. Peki genel olarak e, siz bu firmanın başına geçtiğinizden beri gerçekten fiyatlarda fazlalık gördünüz mü?
Rica ederim. Rica.
Yani size göre fazla mı bu fiyatlar bir toptancı olarak?
Evet, e, bu konuda çok fazla konuşmayacağım. Sonuçta e, meslektaşlarım da var. Onları da zarara uğratmak istemiyorum. Ancak e, umarım ki e, yakın bir süreçte bunu düzeltebileceğiz.
Bugün yanımda Bean Machine'in sahibi iki tane güzel hanımefendi var. Kendinizi tanıtır mısınız lütfen?
Anita Orlov.
Ee, Ben de Dylan List. Bean Machine'in aslında iki sahibi olarak değil, biz birkaç kişiyiz burada ama tabii hepimiz değil, biz sözcü olarak şu anda karşınızdayız.
Tekrardan hoş geldiniz. Ee, bugün sizinle genel olarak şehirde konuşulan bir konuyu konuşmak istiyoruz. Biliyorsunuz ki son dönemlerde çok fazla işletme açıldı ve bu işletmelerde arasında çok sık rekabet oluyor. Sık sık fiyatların artmasından söz ediliyor. Peki siz işletme sahibi olarak ne düşünüyorsunuz? Sizce şehirde yiyecek içecek fiyatları çok mu fazla?
Ee, bazı yerlerde öyle olduğunu düşünüyorum. Ee, fırsatçılık yapmamaya çalışıyoruz. Ee, fiyatları insanların alabileceği şekilde düzenliyoruz genelde. Rekabet evet artacak. Şu an daha yeni başlıyor her şey. Biraz da Dilin Hanım tabii bu konu hakkında biraz konuşsun.
Yani biz rekabete istiyoruz zaten, e, rekabete hazırız da. Fiyatlarımızı da muhtemelen bu rekabet e, çizelgesinde arttırmayı düşünmüyoruz. Çünkü zaten kalitemizin ortada olduğunu düşünüyoruz. O yüzden de insanların tercih edeceğini de düşünüyoruz. Bu yüzden de bu rekabet piyasasında bizden artan fiyatlar konusunda can sıkıcı haberler almayacaklar.
Tamamdır, çok güzel. Peki şöyle bir sorum olacaktı size. Sizce fiyatların artması e, işletme sahiplerinden mi kaynaklı yoksa genel olarak toptancılarda tedarik edilen mallarda mı fazla fiyat var? Yani sizin aldığınız tedarik edilen fiyatlar mı çok fazla yoksa işletme sahipleri mi üstüne çok fazla koyuyor?
Açıkçası e, tekel piyasada fiyatlar daha fahişken e, şimdi gördüğüm ve e, bazı konuşmalar gerçekleştirdiğim kadarıyla bu toptan alımlarda bu piyasada tekellikten çıkacağı için artık fiyatlar düşmeye başlıyor. Ben bu noktada artan fiyatlar değil, toptan kısmında en azından azalan fiyatlar olacağını düşünüyorum.
Bir de üründen ürüne değişir bunlar. Yani bizim aldığımız ürün başka, e, başka restoranlar başka ürünler temin ediyor. Bu sebeple e, fiyat için genel bir konuşma yapamıyoruz tabii ki de.
Yani siz genel olarak e, ama siz toptancı fiyatlarından şeysiniz, okeysiniz toptancı fiyatlarına. Sizin için gayet ideal ve uygun, doğru mu?
E, Böyle bir şey söylemedik. E, Uygun olduğunu söylemedik. E, Dediğimiz gibi eğer bir rekabet oluşursa bu sistemde de Bizim de tabii ki işimiz görülecek.
Tekrardan merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Santos'ta en ünlü işletmelerden biri olan Japon restoranındayız. Kısaca restoranı ve kendinizi tanıtır mısınız lütfen?
Merhabalar, ben Kaneryu. E, mekanın sahibiyim. E, bu kadar.
Tamamdır Kane Bey ve yanınızdaki sanırım e, ortağınız.
Evet, kendisi de ortağım olur.
Evet, ben ortağım.
Evet,
İsminiz nedir beyefendi?
Ben Shoji Yoshikawa.
tamamdır. Çok memnun olduk. E, size birkaç sorumuz olacaktı. Şimdi öncelikle e, Santos'ta en ünlü işletmelerden birini işletiyorsunuz.
Tabii ki.
Biliyorsunuz ki e, Japon mutfağına günümüzde çok fazla e, istek var.
Hı hı.
Ve şöyle bir durum var. Santos'ta duyduğumuz kadarıyla gerek e, yiyecek içecek fiyatları gerek Japon restoranındaki fiyatların çok fazla olduğunu duyuyoruz. Peki sizce bu işletmeden kaynaklı mı? Yoksa genel olarak e, toptancılardan alınan, e, tedarik edilen ürünlerden kaynaklı mı?
Ee, çok güzel bir konuya parmak bastığınızı düşünüyorum öncelikle. Ee, şimdi fiyatların pahalı olması konusunda diyebileceğim e, bir iki şey var. Ee, şimdi baktığımız zaman şehirde birçok restoran var, e, birçok fast food dükkanı var, birçok e, kafe, e, bunun dışında balık yerleri de vardır. Belki hiç gitmedim ama olabilir. Şimdi e, Japon mutfağı dediğiniz şey bir fast food'dan veya bir pizza dükkanından biraz daha zahmetli ve biraz daha uğraş isteyen ve biraz daha lükse kaçan bir mutfak oluyor.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Şimdi bu fiyatların pahalılığıyla ilgili e, söylediğiniz kısımda e, şehirde bir ton e, fast food dükkanı, bunun dışında İtalyan restoranı ve e, bunun dışında birkaç tane kafemiz bulunmakta. Aslında seçeneğimiz çok. E, fiyatlarımızın pahalı olmasının sebebi ise Japon mutfağı dediğimiz şey biraz daha lükse kaçıyor. E, çünkü bizim e, yapmış olduğumuz bu yiyecekler zaten balıkları burada tutamıyoruz. Bilmiyorum biliyor musunuz veya halkımız biliyor mu ama e, biz bunları toptan getirtmek zorunda kalıyoruz. Çünkü e, özel balıklarla yaptığımız için e, üzerinde ayrı uğraşlar gerektiriyor. Bunun dışında e, hiçbir mekanda olmayan menülere sahibiz. E, bu da fiyatlara doğal olarak yansımak durumunda. Aynı zamanda da mekanımızın e, comfy and chill dediğimiz e, durumundan ötürü biz burada sadece düz bir yemek yeri değil, aynı zamanda bir yandan da romantik veya iş toplantısı yapılabilecek veya dostlarınla eğlenebileceğin bir işletme sahibiyiz ve bunu e, çok özen gösteriyoruz ve bunun üzerinde çalışmalarımız, hatta ekstra olarak da tekrar araya giriyorum, bak aklıma şimdi geldi. Şehirdeki tek vejetaryen menüyü ilk biz getirmiştik. E, bu kadar şeyi biz düşünüyorken e, doğal olarak hatta şehirdeki ilk paket servisi de biz yapıyorduk.
Evet. Evet.
Hatta şehirdeki Başka ilk ne yapıyorduk? Başka. İlk e, romantik köşemizde bizde var. E, tam arkada. Kamera belki yakalayabilir.
Kesinlikle zahmetinizin karşılığı olarak bu fiyatları e, hak ettiğinizi düşünüyoruz biz de. E, şöyle bir şey de soracaktım size. E, az önce sizin de belirttiğiniz gibi söylediniz ki e, toptancıdan aldığınız fiyatlar, özel balıklar vesaire çok fazla para tutuyor. E, doğal olarak da bu sizin menünüze yansıyor. Peki toptancılarda oluşan fiyatlar sizce vergilerden kaynaklı mı bu kadar yüksek? Yoksa genel olarak toptancılar da mı e, bir durumun mağduru? Yoksa onlar mı çok fazla fiyat koyuyor bu işin üzerine? Evet.
Ben iki tane ayrı toptancıyla görüştüm. E, ikisiyle de e, farklı farklı konularda görüştüm. E, şimdi bildiğim kadarıyla toptancılar da e, aldıkları fiyatların pahalı olduğunu düşünüyorlar zaten. Yani onlar da pahalıdan alıyorlar. E, bu direkt asıl alınan yer neresiyse artık bunun. Bu şehirde biz lojistik olarak iki yerle çalışıyoruz çünkü. Onlar da pahalıya aldıklarından kendileri de çok ufak kar koyup bize veriyorlar. E böyle olduğu zaman da biz de üzerine biraz kar koymak zorunda kalıyoruz. Çünkü e, aldığım balığın burada soyumunu, işte e, tatlandırmasını, işte kesimini, her şeyini sonuçta menüye ben ayar, biz ayarlıyoruz burada arkadaşlarımla beraber.
Konuşuyorlar mı şu an?
E böyle olunca fiyatlarda hem lojistik tarafında hem bizim tarafımızda gitgide artıyor ne yazık ki.
Çok teşekkür ederiz. Ee, daha detaylı bir röportaj için umarım en kısa sürede tekrardan geliriz. Siz de buna tamam derseniz.
Rica ederiz. Her zaman bekleriz.